Tekvit. Tilavetin süsü, eda ve kıraatin de zinetidir. Şemsüddin Muhammed el-Halebi Hazretleri kıraat alimidir. 777 miladi 1375'te Halep'te doğdu. İlim tahsili için Bağdat ve Kahire'ye gitti. Zamanın büyük alimlerinden istifade ettikten sonra Kudüs'teki Cevheriye Medresesi'nde kıraat dersleri verdi. 849'da, miladi 1445 vefat etti. Buyurdu ki, kıraat ilmi, Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin edalarındaki keyfiyet ve ihtilafları nakledenlerine isnad ederek bilmek olup, mevzu da Kur'an-ı Kerim kelimeleridir. Tekvid ilmi ise, harflerin mahreç ve sıfatlarına uymak suretiyle, Kur'an-ı Kerim'i hatasız okumayı öğretir. Yani harflerin sıfatlarının mahiyetini bilmektir konusu itibarıyla da heka harfleriyle meşgul olmaktır. Tekvidin gayesi Memuran buha imtisaldir yani Allahü Teala'nın kitabında ve Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerinde Kur'an-ı Kerim'i tekvid ile okumamız hususundaki emirlere uymaktır. Kur'an-ı Kerim'in tekvid ile okunması onun vahiy edilmesiyle başladı. Yani tekvid ile nazil oldu ve öyle okundu. Türkan Suresi 32. ayeti kerimesinde mealen. Biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle yaptık ve onu tertil üzere inzal ettik ve Müzzemmil Suresi 4. ayeti kerimesinde de mealen. Kur'an-ı Kerim'i açık açık, tane tane tertil ile oku. Buyuruldu. Hazreti Ali, ayeti kerimedeki tertil ile ilgili tertil, harfleri tekvit, yani sıfatı lazıme ve arızalarıyla okumak ve vakıfları bilmektir, buyurdu. İbnül Cezeri eserindeki beyitlerde, tekvidi öğrenmek, ona riayet etmek kati bir farzdır. Kim, Kur'an-ı Kerim'i tekvitsiz okursa günahkar olur. Çünkü, onu, Allahü teâlâ tekvil indirdi ve bize kadar da böylece, tekvil, geldi. Tekvit, tilavetin süsü, eda ve kıraatin de buyurdu her ilmin meseleleri olduğu gibi tekvid ilminin de meseleleri vardır. Bu meseleler 28 HK harflerinin zatlarından, sıfatlarından, medlerden, ihfa, icar, iklab ve idgamlarla beraber mana harfleri denilen amilleri, vazifelerine göre eda. Kelimeleri medlül ve manalarına yaraşır bir şekilde telaffuz. Kelimelerin istiklallerini belirtecek şekilde kıraat. Cümle ve ayeti kerimeleri mefhum ve usulüne uygun tarzda tilavet. Nazmı Celil'in fesahatini ve belatini apaçık belirterek okumak ve başka husus var, tekvidin meselelerini meydana getirmektedir. 1 Haziran 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek